Görüntüsü ve alkışlarla tüm sporcularımız için.
Oyun alanı.
İyi akşamlar diliyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz güreş bir Türk, bir Müslüman için yapılması gereken sünnetlerden bir tanesi. Biz yaklaşık 13 sene önce bu güreş organizasyonunu yaptık ve Hatay'da maalesef eskiden olduğu gibi aba güreşleri yapılmaz hale gelmişti. Sağ olsun İbrahim Hocam bizimle birlikte olduktan sonra ekibiyle de bir Dünya Federasyonu kurduk. Onunla birlikte 12. Aba güreşlerimizi yapıyoruz. Öncelikle bugüne kadar bu güreşlere katkı sağlayan başta İbrahim Hocam olmak üzere gerek sporcular, gerek teknik adamlar, gerek bütün bu güreşe gönül vermiş seyircilerimize teşekkür ediyorum. Çünkü bu güreş bizim için çok önemli. Ama hepimiz biliyoruz ki 6 Şubat'ta büyük bir talihsizlik yaşadık. Bu talihsizlikten sonra ben dedim ki arkadaşlar, biz Hatay'daki hem 6 Şubat'ı unutturmayalım, hem biz unutmayalım ve 6 Şubat'tan itibaren de aba güreşi dışında Hatay Spor'u devam ettirdik. Hatay'da gerçekten üzüntümüz büyük ama Hatay'ı normalleştirmemiz gerekir. Sadece fiziksel olarak değil, ruhen de bizim Hatay'ı normalleştirmemiz gerekir. Hatay'dan giden insanlarımızı Hatay'a güle oynaya getirmek için çaba sarf etmemiz gerekir. Bu nedenle bu güreşi burada bugün yapıyoruz. Hatay'daki bu moral motivasyon konusuna destek vermek için gelen bütün kafile başkanlarımıza, yöneticilerimize ve sporcularımıza Hatay'ımız adına canı gönülden teşekkür ediyorum. Çünkü hepimiz bundan sonra da Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne son emaneti olan bu coğrafyaya, bu coğrafyanın insanları sahip çıkacak.
Bunun için de tabii ki dostlarımızın bize katkı sağlaması bizi gerçekten hem gururlandırıyor hem de gelecek adına umutlandırıyor. Hepimiz biliyoruz ki sevinçler paylaştıkça artar, hüzün ve keder de paylaştıkça azalır. Hüzün ve kederimiz azalsın diyorum. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Bu geceki müsabakaların da kazasız belasız huzur içerisinde ve güzel teknikler yaparak bizlere de göz zevki verecek şekilde bizleri motive edecek güreşler olsun diye bütün güreşçilerimize başarılar diliyorum ve Hatay'a hoş geldiniz derken Hatay'daki huzura katkı sağlamalarını temenni ediyorum. Güreşlerimiz hayırlı uğurlu olsun efendim.
Çok teşekkür ederiz. Birinci tur 70 kilogramda mücadele edecek sporcularımız hazırlanabilirler. Sevgili misafirlerimiz, seyirci girişinin olduğu alanda sizler için yemek getirdik. Buyurunuz isterseniz sıcak sıcak yemeğinizi yiyin. Seyirci girişinin olduğu alanda yemekler sizleri bekliyor. Tavuk pilav yemeği. Kazanan tebrikler. Evet, davulu alabilir miyiz? 70 kilogramda ödül alacak sporcularımızın da hazır olmasını rica ediyoruz. Fatih Önalan, Kazım Sakarya, Semih İpek ve Nabil Mirzapor. Onların da hazır olmasını rica ediyoruz. 70 kilogramda ödül alacak sporcular. Bu arada 80 kilogramda ödül alacak sporcularımız hazırlansın lütfen. Erekle Özlemle Şibili, Ulubek Rahmanov, Hasan Kaya, Muhammed Hüseyin.
Ağır siklet şampiyonu Yeldan Hasanpur ödülünü Sayın Başkanımız Doçent Doktor Lütfü Savaş'tan alıyor. Tebrik ediyoruz. Bizleri bu süreçte yalnız bırakmayan görevli hakemlerimize, tüm sporcularımıza, kıymetli halkımıza çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız.